Merhaba merhaba, Melda Yücel T V'den merhaba. Elektrikler kesikti efendim. Kayda girdim zannettim, kayıt yaptık. <laughs> Ve sonra fark ettim ki dedim Mert kayıt yapmamışım. Elektriğin paniğiyle telefondan bağlamıştım interneti. Sonra sağ olsun kırmadı. O sırada elektrik geldi ve biz başladık. Yeniden merhaba diyeceğim onun için, izleyicilerimiz için merhaba dedikten sonra ee, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bakalım kayıt, bakalım kayıtlı olmayan kısımla kayıtlı olduğum kısım arasındaki anlattıklarım aynı şeyler mi olacak?
Çok haber. Valla çok güzel anlatmıştın, kusura bakma, hakikaten şahane.
Yok yok, estağfurullah, rica ederim. Sağlık olsun.
Mert de Edirne'de aslında yağmur yağıyormuş, güzel haber dedik. Bereket dedik ama bir aksilik oldu işte, her şeyde bir hayır devam ediyor.
Olsun. Olsun.
Kısa
Ufak tefek aksaklıklar bunlar.
evet, sağ ol, sağ olasın desteğin için.
Ee, hiç önemli değil.
Ee, kısa kısa gidelim.
Tabii, estağfurullah.
Gündem yoğun. Bir dedim, e, memur maaş zammı ve bize etkilerini sormuştum aslında. Piyasaya etkileri bize ne diyor diye ama elimizdeki T L'leri dövize çevirmeli mi diye de e, yatırımcı adına soracağım. Ama hepsinin öncesinde ne oldu? Ben tek, siz hepiniz dedi. Trump mı dedi? Bence Putin dedi. Yani Zelenski zirvesinde bütün Avrupa Birliği vardı. Hatta yapay zeka ile fotoğrafları da gördük, yapay zeka yapmış. E, tüm bunların e, uzun lafın kısası, altından borsaya etkileri ne olur? Yani özellikle altında bir sıkışmışlık var. Burada aşağı ya da yukarı yönlü bir kırılma olur mu? Çünkü altın hem Fed'i bekliyor hem de kimi bekliyor? Barışı bekliyor. Yani barışı tırnak içi pek sevmez ama biz insanlık adına seviyoruz tabii. Ee, ne çıkar ne çıkmaz. Barış olursa ne olur? Dediğim gibi altından borsaya etkileri ne olur? Bununla başlayalım.
Evet, şimdi o zaman ikinci tur biraz daha hızlandırılmış tur yapacağız değil mi?
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani e, netice itibariyle bir dış siyaset uzmanı değilim. Ne çıkacağını kestirmem çok mümkün değil ve masanın iki tarafında Trump ve Putin gibi iki güçlü, iki farklı, e, iki ilginç lider var. Aslında bu süreç Trump'ın başkan seçildiği sürece kadar dayanıyor. Yani işte e, Rusya ile Ukrayna arasında yaşanan savaşı bitireceğim vaadiyle ya da söylemleriyle göreve başladı. Sonra dünyanın farklı yerlerinde farklı jeopolitik risklerin ortaya çıktığı görüldü. Ee, ve bugüne kadar da bir mesafe alınamadı şeyde, bu Rusya-Ukrayna konusunda bir araya gelindi. Ee, yani şöyle söyleyeyim, biraz olasılık üstünden anlatalım bunu. Bence bir barışın çıkmaması ve sürecin uzaması piyasa fiyatlaması üzerine çok etkili olmaz. Ekonomik açıdan söylüyorum, finans piyasası açısından söylüyorum. Elbette aklı başında herkesin dünyada istediği şey o savaşın ve her savaşın, her çatışmanın bitmesidir. Ama konu, süreç daha doğrusu o kadar uzadı ki, hani bizim tabirle söyleyeyim, sakız oldu ki e, bu saatten sonra devam ediyor olmasının piyasa fiyatlaması üzerinde çok etkisinin olacağını açıkçası tahmin etmiyorum. Peki barış olursa ne olur? Elbette bir kere istenen olur. Ee, ve buradan aslında en de e, ne derler merak edilen soru bu sürecin barışa giden ya da hala savaşın devam ettiği sürecin altın fiyatı üzerindeki etkisi. Sen de söyledin. Önemli bir sıkışma var. Çok yuvarlayarak söyleyeyim. Yaklaşık üç bin üç yüz üç bin dört yüz elli dolar bandında. Ee, yayına girmeden de baktım. üç bin üç yüz on dolarda önemli bir destek var. Orası eğer kırılırsa e, çok ciddi bir geri çekilme. Yani önce üç bin iki yüz ellilere, üç bin yüz ellilere, hatta grafikte gözüken söyleyeyim üç bin elli altı gözüküyor. Oraya kadar bir geri çekilme teknik açıdan mümkün. Ha, olur olmaz onu şu anda tabii kestirmek çok mümkün değil. Ama e, ben altında yukarı yönlü çok ciddi bir hareket ya da o üç bin dört yüz elli üç bin beş yüzdeki defalarca denediği ve aşamadığı direnci aşmaya yetecek bir hikayenin çok kolay kolay çıkmayacağını düşünüyorum. Farklı jeopolitik riskler ortaya çıkmasına rağmen e, bile orayı aşamadı. E, F E D tabii burada önemli belirleyicilerden biri olacak. Ben oradaki ana senaryonun hala masada olduğunu, iki faiz indiriminin yıl sonuna kadar e, hayata geçeceğini düşünüyorum. Bunun da fiyatlama üzerine çok etkisi olacağını düşünüyorum. Çünkü bu da çok bilinen, fiyatlanan, piyasa açısından sürpriz bir durum değil. Dolayısıyla bu sıkışma nereye kırılır sorusunun cevabı e, bir kere üç ihtimalle. Hani bir derbi maç gibi neredeyse bir süre daha bu sıkışma devam edebilir. Peki ne tarafa kırılma ihtimali daha yüksek? Bence kırılacaksa aşağı kırılma ihtimalini hani Mustafa Deniz Hoca'nın tabiriyle söyleyeyim yüzde elli bir olarak görüyorum.
elli bir de rengi değiştirir diyorsun. Nerede alınır, nerede satılır noktasında e, kısaca ne dersin?
Ee, ya Melda şöyle söyleyeyim, ben daha çok iç piyasadan ziyade ons üzerinden takip ediyorum şeyi. Ee, eğer üç bin beş yüzün, üç bin dört yüz elli üç bin beş yüz bandını aşar ve aştığını teyit ederse teknik analiz açısından orada yeni bir hareketin başlayacağını düşünür ve pozisyon alır. Aşağıda ise ilk alım için bakacağım yer üç bin iki yüz elli olur. Ama şöyle söyleyeyim, mevcut pozisyonumla ilgili hiç oynamam bugün itibariyle. Alacaksam üç bin beş yüz aşmasını, alacaksam üç bin iki yüz ellinin ilk alım noktası olmasını düşünüyorum bugün itibariyle. Söylemeye çalıştığım şey şu, almak istediğim malın, miktarın tamamını üç bin iki yüz elliden almam, aşağı doğru üç bin iki yüz ellinin de kırılabileceği olasılığını masanın üstünde bırakın.
Anladım. Teknik olarak yanıt bu. Şimdi geldik memur maaş zammına. Gerçekten çok tartışılıyor çünkü yaşam kalitesi, alım gücü, yaşam gerçekleri var yani doğrudan açlık sınırı mevzusu. seksen beş bin gibi bir alt sınırdan bahsediliyor. Memur işte en alt maaşı olsun diyor. yetmiş beş bin diyen de var. Rakama döktüğümüzde de yüzde seksen sekiz aslında bir zam istedi memur. Ama diğer yandan da yüzde on bir artı yedi bir teklif geldi hükümetten. Şimdi ne olacak dediğimizde hatta grev söz konusu bugün için. E, memur maaş zammı enflasyonla mücadeleye dair, piyasaya dair bize ne diyor? Tüm maaşların aslında skalası adına, artışı adına, borsa adına bize ne diyor?
Ee, bu tartışmanın artık gerçekten çok can sıkıcı hale geldiğini, çok uzadığını ve farklı parametreler üstünden çok da doğru tartışılmadığını düşünüyorum. Buna benzer tartışmalar işte işçi ma- a, e, maaş artışlarında yaşanıyor, emekli maaş artışlarında yaşanıyor. Sürekli böyle bir gündemde şey var ve sürekli de efendim işte bundan fazlası yapılamaz. Çünkü bütçede bir şeye neden olabilir bu. E, ne derler? Yani bütçedeki alan bu kadar ve bunun üstündeki şey enflasyonla mücadeleye engel olur gibi kalıplaşmış cümleler var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Birincisi, memur sendikasının istediği zammın gerçekleşmesi mümkün değil. Bunu bence sendikada gayet iyi biliyor. Pazarlığı yukarıdan başlatarak e, süreci işletmek istiyor diye tahmin ediyorum. E, hükümetin teklif ettiği de kabul edilebilir değil. Ben geçtiğimiz günlerde e, enflasyon raporu sunumundaydım. İşte biliyorsun orada on altı olan enflasyon tahmini iki bin yirmi altı için yüzde on dokuza revize edildi. Ve aslında teknik olarak, tırnak içinde söyleyeyim de sosyal medya linçi yemeyelim burada. Teknik olarak yapılmaya çalışılan şey doğru. Yani geçmiş enflasyonu değil, enflasyon beklentisini çıpalayarak yönetmek doğru. Ama bunu sadece e, dar gelirlinin, sabit ücretlinin, işte asgari ücretlinin, emeklinin, işçinin, memurun üstünden yönetmekle bu iş çözülmüyor. Çünkü zaten geçmiş dönemde uygulanmış politikanın en mağdur kesimleri bunlar. Dar gelirliler, sabit ücretler ve emekliler. Şimdi politika bu kadar dönmüşken hala bu kesimlerin mağdur oluyor olması çok büyük sorun. Şöyle söyleyeyim sana ki Merkez Bankası da bundan şikayetçi, yani kira enflasyonu <clears throat> konusundan emekliye verilen zam yüzde on altı buçuk. Aynı dönemde kira kontrat zamanı, kontrat yenilemesi gelen emeklinin yaptığı minimum artış yüzde kırk. İnsanların, hane halkının evine giren paranın çok büyük bir kısmı artık sadece barınmaya, beslenme ve eğitime gidiyor. Ve bunun bir kısmı, yani kira ve eğitim özellikle, Merkez Bankası'nın ya da para politikasının sıkılığıyla falan yönetilebilecek bir şey değil. Burada yapılması gereken şey bütçede bir kere toplumun neredeyse tamamı böyle düşünüyor. E, kamuda bir israf var. Bu israfın gerçek manada sonlandırılması, bir tasarrufa yönelinmesi ve oradan yaratılan kaynağın toplumun özellikle son zamanlarda satın alma gücünde önemli bir törpülenmeye neden olmuş e, toplum kesimlerine adil biçimde dağıtılarak bir miktar gelir adaletsizliğinin çözülmesi. Burada bir başka sorun da şu, demin de söyledim, teknik olarak doğrudur beklenen enflasyona göre düzenlemek. Ama burada zaten öylesine bir güven sorunu var ki vatandaş açıklanan enflasyonun doğruluğuna inanmıyor. Hadi birazdan nezaketle söyleyeyim, kendi hissettiği ve yaşadığı enflasyonun açıklanandan daha yüksek olduğuna inanıyor.
Bunu nereden anlıyoruz? Merkez Bankası'nın yaptığı e, beklenti anketlerinden işte piyasa katılımcıları var, reel sektör var, e, hane halkı var. Hane halkı en yüksek bekleyen onlar. Hane halkıyla piyasa profesyonelinin arasında neredeyse iki kat fark var. Bunları çıpalayamadığın sürece bu işlerin e, maalesef kalıcı çözümü kolay değil. İki, yani şunu da söyleyeyim. Ya bu toplumu, bu kesimleri enflasyonun sebebi olmuş kesimler değil ki bu insanlar cezalandırılıyor.
Hep hep ödeniyor, hep ödeniyor, hep ödeniyor değil mi? Aynı kesimler üzerinden devamı geliyor.
Bir, bir, birincisi, iki, e, yani baş, demek ki sürekli aynı şeyi deniyoruz ve insanların satın alma gücü düşüyorsa burada denememiz gereken, yapmamız gereken bence farklı bir politika setinin ortaya konması lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Evet. Ee, şimdi şuna bakmak lazım aslında. Ee, bir siyasetin çok e, tansiyonun tekrar yüksek olduğunu da görüyoruz, biliyoruz da. Ama biraz borsa acaba bunu hani her şeyde var ya bir kanıksamışlık, o kanıksamışlıkta mı? Ee, bir de şunu soracağım aynı zamanda. Enflasyon raporundan sonra da biraz faiz indirimlerine acaba a, ara verileceği, o kadar da güçlü gidilmeyeceğini mi düşünüyor borsada biraz daha yataya geçti. Şimdi baktım biraz e, sıfır elli sekiz yukarıda ama yine de bir on bir bini aşamıyor mesela. Bu mu fiyatlanıyor? E, borsada soluk ne derler nefes kesildi mi? Ya da mevduat faizleri mesela yüzde kırk dörtler yeniden görülmeye başlandı. E, orada acaba mevduat cazibesi hala korunuyor diye mi borsaya geçmiyor?
Şimdi çok kısaca cevaplamaya çalışayım. Birincisi, Merkez Bankası'nın enflasyon raporu sunumundan benim bundan sonraki yılın geri kalanına ait üç toplantıdaki faiz indirim döngüsüne ilişkin bir beklentimde değişiklik olmadı. Ben yıl sonunda otuz beşlerde bir politika faizi bekliyorum ve Ağustos'ta toplantı yok. Eylül'de de üç yüz puanlık bir faiz indirim bekliyorum. Ee, hayır, mevduat kısmına da katılmıyorum. Yani daha yüksek mevduat faizleri varken bile piyasa aslında dokuz binlerden on bir binlere kadar geldi. Şimdiki yaşananları, bugünkü yaşananları bir miktar bir dinlenme olarak görürüm açıkçası. Ee, on bir bin üstüne bir gitti, tutunamadı, geri geldi orada. Yaklaşık on üç ay önce gördüğümüz seviye on bir bin iki yüz elli üç. Yani on üç ay sonra hala oranın altındayız. Ya da bir başka ifadeyle söyleyeyim, on dokuz Mart sürecinin neredeyse başladığı yerdeyiz bir taraftan. Ama cesaret edip de dokuz binlerde, dokuz binlerin bir üzerinde mal almış, pozisyon arttırmış ya da yeni pozisyon açmış yatırımcıların bir miktar realizasyonunu görüyoruz. Ben e, siyaset kısmını çok önemsiyorum. Özellikle e, söyleyeyim, on bir Eylül'de P P K toplantısı var. on beş Eylül'de de Cumhuriyet Halk Partisi'nin butlan davası kararı var. Ve piyasa bunu merakla bekliyor. Ve o tarih yaklaştıkça piyasadaki gerginliğin bir miktar artacağını düşünüyorum. Şunu da söyleyeyim.
Bir siyasi analiz olarak söylemiyorum bunu. Bir piyasa gözlemi olarak söylüyorum. İmamoğlu süreciyle C H P'nin butlan davası piyasa açısından aynı e, ehemmiyete sahip ya da e, ne derler, aynı şoku, aynı kırılmayı yaratacak bir durum değil. Nedenini söyleyeyim, bir daha söylüyorum. Bunu bir siyasi önem atfederek söylemiyorum. Yani bir sıralama yaparak söylemiyorum. <coughs> on dokuz Mart sürecinde sabah gözümüzü açtık. Olay gerçekleşmişti. Piyasa devre keserek açıldı ve kimse bir şey yapamadı. Herkes elindeki malıyla yaşadı. Oysa bugün tarihi belli bir süreç var önümüzde. Dediğim gibi o tarihe yaklaşıldıkça stres büyük ihtimalle artacaktır. Ama orada pozisyonları ayarlama şansı var yatırımcının. Yani buradan çıkan karar piyasada bir soruna neden olur. Piyasayı bozar diyenlerin pozisyonlarını satarak ayarlayacakları e, ya da hayır buradan bir şey çıkmaz, her şey yolunda devam eder bugünkü gibi diyenlerin pozisyonlarını ona göre ayarlayacakları bir imkan var. Ama söyleyeceğim şey, o tarihe yaklaşıldığında e, her yaklaşılan gün daha doğru ifadeyle piyasa üstündeki şey artacak, baskı, stres artacak. Oradaki çıkacak karar elbette piyasanın yönü açısından önemli. Piyasaları yoracak, üzecek, e, dengeleri tekrar oluşturacak bir karar çıkmazsa ben yönün yukarı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani on bir bin iki yüz elli üçün açılacağını ve hareketin yukarı doğru hızlanarak devam edeceğini düşünüyorum. Yabancının da bir miktar bunun e, ne derler anlamaya ya da belki görmeye çalıştığını düşünüyorum. Ama çıkacak karar piyasa üzerinde baskı yaratacak bir şey olursa mutlaka piyasayı aşağı getirir. Ama dediğim gibi İmamoğlu sürecindeki gibi bir dağılma beklemem. Neden beklemediğimi de anlatmaya çalıştım.
Anladım. Şimdi son toparlayacak olursak hani borsa mı mevduat mı sorusunu araya sıkıştırıp geliyorum. Eldeki T L'leri o zaman dövize mi çevirmeli? Hani buna nasıl hazırlanmalı? Eylül sert gelebilir. on bir Eylül var, on beş Eylül var. Zaten bugün de hani Ağustos gayet gündem yoğun siyaseten. Ee, buradan ne mesaj çıkarmalı? Yoksa mesela e, mevduatta sakin sakin ya da para piyasası fonunda yine de sakin sakin e, gider mi? E, soru şu aslında, eldeki T L'leri dövize mi çevirmeli?
Melda, benim düşüncem şu: Merkez Bankası bir faiz indirim döngüsünü başlattı. Önümüzdeki dönemlere devam edecek. Az önce söylemeye çalıştım. otuz beşe kadar geleceğini düşünüyorum yıl sonunda. Bu dolayısıyla mevduat faizlerinde para piyasası fonlarındaki getirilerin bir miktar azalması demek. Ama e, ben işim gereği resmi veri üstünden konuşmak zorundayım.
Ee, istersen bugünkü açıklanmış, yani bugünkü derken şu anki ortadaki TÜİK tarafından açıklanmış enflasyon üstünden bak. İstersen yıl sonundaki enflasyon beklentileri üzerinden bak. İstersen Merkez Bankası beklenti anketindeki on iki ay sonraki beklentiler üzerinden bak. T L'de bir reel getiri var. Ben T L'de reel getiri olduğu sürece yatırımcının tercihinin hala T L'de olacağını düşünüyorum. En azından yani önümüzü görmek adına söylüyorum. Tarihe bir önem atfettiğimden değil. Yıl sonuna kadar ben T L'de kalınmasının daha doğru olacağını düşünüyorum. Ama bu şöyle bir şey olmayacak. Bu seçimlerin hemen ardından yeni ekonomi yönetimi kurulduktan sonraki gibi aylık bazda konuşuyorum. T L'de olanın yüzde dört kazandığı, dövizde olanın sıfır kazandığı, hatta eksi olduğu bir dönem değil. T L getiriyle döviz getirisinin artık birbirine yaklaştığı, bazen birinin önde, bazen diğerinin önde olduğu şey. Burada tabii dikkat etmesi gereken şey bizi izleyen arkadaşların bir döviz borcu, döviz yükümlülüğü var mı yok mu? Ben hala tasarrufların önemli bir kısmının e, T L tarafta kalacağını düşünüyorum. E, ama parantezi açarak söyleyeyim. İç siyasette özellikle demin konuştuğumuz başlık üzerinden bir sorun olmazsa. O sorun olursa ne olur da söyleyeyim. E, Merkez Bankası'nın önemli bir rezerv kaybı olmuştu. İmamoğlu sürecinin sonrasında özellikle swap hariç net rezervler on beş milyar dolara kadar gelmişti. Şimdi tekrar elli milyar dolara kadar toparlanmış. Yani brüt rezervler tekrar rekora. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın eli bir kez daha inşallah öyle bir şey gerek kalmaz ama <clears throat> bir müdahale ihtiyacı ortaya çıkarsa kendisi açısından müdahale edecek güçte. Denebilir ki ya kardeşim bu Merkez Bankası bu rezervleri sürekli bir şeye müdahale etmek için mi biriktiriyor? Elbette öyle değil ama bu silahın da elinde olduğunu yatırımcı olarak bilmemizde fayda var. Çünkü o beklenen, olabilir denen, belki kimileri tarafından istenen pozisyonu gereği e, döviz hareketinin, döviz atağının e, olma ihtimalinin altını bir daha çizerek söyleyeyim. Yani hala çok uzun vadeli bir şey konuşmak çok zor Türkiye'de. Yıl sonuna kadar olma ihtimalinin çok zayıf olduğunu düşünüyorum.
Yıl sonuna kadar bir devalüasyon beklemiyorum. Yani bir şok artış, bir yüzde onluk, bir kat işte on dokuz Mart'taki gibi onu, onu beklemiyorum diyorsun.
Hayır. Hayır, hayır, asla beklemiyorum.
Çünkü tutarlar. Ee, sağlıklı günlere diyelim o zaman. Hani şu süre zarfında e, nedir ne değildir diye baktığımızda aslında karşımıza çıkan hala T L'de bir şans olduğu yönünde.
Hepimiz.
Bakalım süreç nasıl işleyecek. Bugün için çok teşekkürler sevgili Mert Yılmaz, ekonomist Mert Yılmaz'la birlikteydik.
Ben te- ben teşekkür ederim davet için Melda.
Evet.
Sevgiler. Tekrar görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. İyi haberleri izleyicilerimize de diyelim ki ücretsiz olan bu hayatta ne var ki bu dünyada? Ücretsiz efendim, abone olmayı ihmal etmeyin. Beğen tuşuna da basın, arkadaşlarınıza da iletin. İyi haberlere.
Hoşça kalın.